Arkadaşlar merhaba. Korgan'ın Koçcağız köyündeyim. Önceki videoyu da köyde çekmiştim ama orada ifade etmemişim, belirtmemişim. Muhteşem bir manzara var. Yeşillik her yer. Tarlalar ekiliyor. İnsanlar bereketli topraklarda bereket arıyor. Allah verdikçe veriyor aslında bize de biz kıymetini bilmiyoruz. Kars'taydım önceki gün, Erzincan'daydım. iki bin iki yüz rakıma kadar çıktım, öyle söyleyeyim size. iki bin iki yüzden sıfır rakıma kadar, yani bu iki <laughs> sayı arasında inip çıktım birkaç kere. Şu birkaç gün içerisinde. Yorucu bir seyahat oldu. Yoruldum, Allah var. Daha devam da edecek. Şimdi buradan nasip olursa yolumuz Samsun, Manisa, sonra İstanbul olacak. Ee, tekrar işimizin başına geçeceğiz. İkinci bir seyahate çıkana kadar. Gelirken şunu fark ettim arkadaşlar. Biz çok bereketli bir coğrafyada yaşıyoruz. Evet, su zengini değiliz ama aslında her yanımızdan su fışkırıyor. Biz azı çok edemiyoruz. Sorun burada aslında. Neden, nasıl kazanacağımızı ya da neyi nasıl bereketlendireceğimizi bilmiyoruz. Ben şunu fark ettim. Evet, köylü milletin efendisidir derler. Doğrudur ama ben bunun artık rafa kaldırıldığını düşünüyorum. Köylü milletin efendisi değil. Şehirli köye gittiğinde efendi oluyor. Nasıl oluyor onu da söyleyeyim. Ee, yanlış manalar çıkarmayın. Elbette tüm köylülerimiz, canımız, ciğerimiz, şehirlerimiz de öyle ama şunu fark ettim. Köylülerimiz biraz e, hazır yiyor. Geliştireyim, daha fazlasını yapayım noktasında. Evet var tabii ki ama hani bir elin parmaklarını geçmiyor. Hani koca bir köyde yok. İşte beş on köyü böyle dolaştığınız zaman bir tane buluyorsunuz. Sonra ne oluyor? Şehirde dün görmüş işte bizim beraber çalıştığımız arkadaşımız Kars'ta bir çiftlik kurdu ve yazılım mühendisi kendisi. Modern teknolojileri, modern tarımı öğrendi ve köyde bunu uyguladı. Köylüler de bunu görünce, aa bu işin bir de bu tarafı varmış, aa böyle bir de oluyormuş, aa bu da oluyormuş falan diye diye onlar da uygulamaya başladı. Köyü terk eden köylü geri gelmeye başladı. Neden bunu anlatıyorum? Aslında devletimiz, bakın ben devlete çok kızıyorum. Şimdi içinizden bazıları beni Erdoğancı yapıyor, bazıları Kemal Kılıçdaroğlu'cu yapıyor. Ya ben hiçbirinden değilim, ya ben gazeteciyim. Ben sorunları söylerim. İyi ise iyi söylerim. Yani savunma sanayine yapılan yatırımları öveceğim tabii ki. Övmeyen şerefsizdir. Ya bu kadar iyi işler yapılıyor. Oraya emek, kan gözyaşı dökülüyor oralarda. İnsanlar ne emekler veriyor. Öveceksin tabii ki. Ama e, öbür tarafta da Yanlış mesela mülteci meselesi konuştuk, kiraların uçması. Yani bunların da ya işte şöyle böyle sus pus olup bizden yap, yani siyaseten bizden olanların iktidarda olması nedeniyle susuyorum. Yani bunu da ben doğru bulmuyorum ahlaken. Yani bunun da adını siz koyun. Yani o yüzden ben gazeteciyim. Ben hepsini söylerim. İyi de söylerim, kötüyü de söylerim. Ben kötüyü söyledim diye ne muhalif oluyorum. İyiyi söyledim diye de ne iktidar yanlısı oluyorum. O yüzden arkadaşlar adil olun. Bakın adil şahitler lazım bize. Ben adil şahit olmaya çalışıyorum. Yarın mahşer günü Emrah sen e, senden olanların hatalarını görmezden geldin diye bana hesap sorulmasını istiyorum. Ya da diğer türlüsü her neyse. Yani buraya geçiyorum. Şimdi tarımla ilgili devlet doğru, hükümet para yağdırıyor. Parayı alan köylü başka işlerle uğraşıyor, tarımla değil. Gördüm, gözümle gördüm. Yani kaç gündür köylerde dolanıyorum. Hatta son gittiğim köyün rakımı iki bin iki yüzdü. Erzincan'da bir köy. Ekmiyor, dikmiyor misafir olduğum evin sahipleri. Ne yapıyorsun o kadar arazi? Verdim muhtara, o ekiyor dikiyor işte devletten parasını alıyor diyor. Ekiyor dikiyor derken ya işte devletin parasını almak için dedi. Yani bakın devlet veriyor ama verdiğinin neye harcandığını, nasıl harcandığını kontrol etmediği gibi bir de öne ayak olmuyor. Hata burada. Ziraat mühendisliğinde, ziraat fakültelerinde bir sürü uzman var. Ne yapıyorsunuz orada? Çıkın sahaya ya. Köylerden geri gelmeyin. Ya bana sor, ben devlet olsam ziraat fakültelerindeki hocaların birçoğunun makamını elinden alırım. Oturtmam orada. Onların makamı tarla tapan, hayvancılık, ahırla uğraşan insanların ahırdır yani. Ya da tar- tarladır. Ama yok yani o hepsinin odası var. Odasından dışarı çıktıkları yok. Misafir kabulüyle geçiyor. Yani e, hepsini demek istemiyorum. Elbette işlerinde özverililer var. Yok değil ama yani bu ülkede bir şeyler yanlış yapılıyor. Herkes bir şeyler yapmak istiyor ama yanlış yapılıyor. İşte o yüzden diyorum. İstanbul'da bu işi öğrenip merak salıp köyünde uygulayan dostum şu an orada herkese örnek. Bütün köylere, Kars genelinde herkes onu konuşuyor. Modern tarımı getirdi diye. Demek ki yani devlet, devlet olsa, ön ayak olsa, modern tarımı öğretse, kafalara vura vura öğretse, çünkü tarım bizim geleceğimiz beka meselesi. Terör nasıl bir beka meselesi ise, Yunanistan'la ilgili sorunlarımız nasıl bir beka meselesi de tarım da beka meselesi. O yüzden kafaya vura vura devletin tarımı öğretmesi lazım köylüye. Öğrenemeyen çeksin gitsin, köyü terk etsin. Yani devletin bir politika değişimine ihtiyacı var bence. Bunu gördüm ben. Acizane. Velhasıl konumuz bu değil tabii bugün ama ilk videoda, bundan önceki videoda, bu bir seri aslında ama devam edeceğim seçime kadar. Bundan önceki videoda e, neyi anlatmıştık arkadaşlar?
Bizim seçimle ilgili olan biten vesaire, işte muhalefetin e, ilk turdaki yıkım mı diyelim, yenilgi mi diyelim, ne diyelim bilmiyorum ama hayalleri yıkıldı. Çünkü bu beklenmiyordu, daha fazlası bekleniyordu. Hatta ilk turda Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanması bekleniyordu. İşte bu e, turda yaşanan psikolojik yıkım sonrası e, bir travma var. Bu görülüyor. Hata nerede? O aranıyor aslında ama hatayı arayayım derken de hata üstüne hata yapılıyor muhalefette. İşte bunların nedenlerini önceki videoda anlattım. Yani benim gözlemlerim bu. Beni bir siyasi kefeye koymayan diye de her seferinde söylüyorum. İnatla koyuyorsunuz. E ne yapmak lazım? Tabii bu ülkede şöyle dönüyor işler. Eğer muhalifseniz ölümüne muhalif olacaksınız. Asla onlarla ilgili kötü bir şey söylemeyeceksiniz. Bakın Yılmaz Özdil'i bile ne yaptılar? Linç ettiler. Adam doğruyu söyledi. Kemal Kılıçdaroğlu ile siz bir yere varamazsınız dedi. Kılıçdaroğlu için guguk kuşu demişti, hatırlayın. Yani olmaz demişti adam özetle. E olmadığı da ortada. Yani orada da, yani temayül yoklamalarında Mansur Yavaş'ın öne çıktığını herkes biliyor. Meral Akşener isyan edip bayrak diktiğinde herkes tefe koydu. Sen ihanet ettin dediler Meral Akşener'e. Meral Akşener görüyormuş bugünleri bak. Aslında herkes görüyordu. Yani siz de biz de görüyorduk böyle olacağını da. Meral Akşener sadece bunu ortaya döktü. Ama ne yaptı? Kadın baktı. Bütün top onda kalacak. Eğer bu seçimde bir yenilgi olsaydı geri dönmek zorunda kaldı. Velhasıl yani hataları arkadaşlar yapan bizden de olsa söylemekte fayda var. Bizden değilse de zaten söylememiz gerekiyor da bizden diye de susmak e, hayırlı değil. Onu gördük. Hep bizim görmesi lazım ama görmeyen göz çok. Hala beni birisi şucu yapıyor, birisi bucu yapıyor. Yani e, ben neciyim bilmiyorum size <laughs> göre ama gazeteci, yazar, radyocu, medya mensubu, mesleğine ömrünün çok önemli bir kısmını vermiş bir insanım. Bundan sonra da öyle olacağım. Yani bundan maddi kayıp yaşıyorum bakın. Ben bir tarafın adamı olsaydım şimdi o çok para yağardı. Bazen diyorum ulan diyorum bu yorumları yazanları gördükçe. Aa, bunlara mı diyorum ya. Bunlara mı diyorum. Yaslan bir tarafa, işine bak, parana bak diyorum ama sonra da kafa diyor ki ya Allah var, ölüm var. Tarihçi yazar Profesör Doktor İlber Ortaylı seçimlere ilişkin olarak kim kazanırsa kazansın önümüzdeki dönemin çok uzayacağına inanmıyorum demiş arkadaşlar. Kesinlikle aynı görüş. Çok kısa bir süre içerisinde ben seçimin yenileneceğini düşünüyorum. Yani ikinci tur bittikten sonra yirmi sekiz Mayıs sonucunda kim kazanırsa kazansın ki Erdoğan yakın görünüyor. Önceki videoda anlattım neden yakın görünüyor. Ee, bu arada pat pat geçiyor arkadaşlar. Ee, buranın meşhur aracıdır. Her evin önünde bir pat pat vardır. Her evin önünde bir taksi köyde, bir de pat pat vardır Lombardin.
Ortaylı'nın açıklamasını sizlerle paylaşayım bakın. Sonra bakın ee, bir video yayınlayacağım, bir video izleteceğim size. Ne demiş Ortaylı? Önümüzdeki dönemin kim kazanırsa kazansın çok uzayacağına inanmıyorum. Bu çok açık. İktisadi şartlar, dünya şartları bazı konularda çok dirençli ve gerçekten kitlenin desteğini çok kazanmış iktidarları gerektirir ve maalesef siyasi yapımız en önemlisi odur bence. Türkiye gibi artık mobil hale gelmiş, yüksek hareketlilik ve şeffaflık durumuna geçmiş bir toplumda etki gösterebilir. Mühim olan siyasettir. Siyasetin başında olan insanların daha etkili, daha yetkili, daha çok milli iradeyi ve halkı temsil eden adamlar olması durumunda geçebiliriz. Tabii bu iki üç haftada olmaz ama bu seçim dönemiyle ortaya çıkan bu yapının kısa süreceğinden herkes gibi eminim diyor. Bakın ben bunu yayınlarımda haftalardır anlatıyorum. Ee, Sinan Hoca ile olan yayınlarımız ta Kasım, Ekim-Kasım ayındaydı zannediyorum. O tarihten beri söylüyoruz aslında. Bu seçimin kazananı olmayacak diye. Neden kazananı olmayacak? Çünkü meclis yapısına bir bakın. Üstüne üstlük e, seçilecek kişiyle ilgili astrolojik olarak e, kehanetler mi dersiniz, öngörüler mi dersiniz? E, çok uzun olmayacak. Sağlık sorunları nedeniyle işte iki bin yirmi dört ya da yirmi beş deniyor. E, çekilmek zorunda kalabilir. Bu da ülkenin yeniden bir seçime gitmesi ihtimalini doğurur deniyor. E, konjonktür gerçekten çok sıkıntılı. Türkiye çok farklı bir tünele girdi. Bu tünelin ucunda arkadaşlar ışık var. Elbette bir ışık var ama o ışığa varmak gerçekten yorucu olacak, gerçekten zorlu olacak. Şöyle yapalım. Ben sözü tam bu noktada astrolog, gökbilimci, coğrafya uzmanı Sinan Hoca'nın kanalımızda yapmış olduğu açıklamalara bırakmak istiyorum. İzleyelim bakalım Sinan Hoca kazanan olmayacak bu seçimin dediği o sohbette neler söylemiş.
Önemli bir tünelin içindeyiz. Daha önceki programda da söylemiştim. Bir tüneldeyiz ve türbülans, tünel türbülansının ikincisini de yaşadık. Ay tutulması da gerçekleşti. Şimdi e, ay tutulmasının içeriği bir ay öncesinde yavaş yavaş etkisini gösterdi. beş Mayıs'ta da tamamen gökyüzünde önemli bir, biz bayağı bir izledik e, ay tutulmasını. Önemli bir enerji verdi. Önemli bir gölgeleme yaptı. Ve hem güneş tutulması on beş gün önce hem de ay tutulmasının etkisiyle iki tutulmayı, yılın ilk iki önemli tutulmasını geride bıraktık. Ama şimdi öncelikle astrolojiyi bilmek adına bu bilgileri vermek gerekiyor. Tutulmalar Emrah Bey, bir, üç ve altı aylık döngülerde aslında etkisini gösterir. Şimdi ay tutulması gerçekleşti beş Mayıs'ta ama ilk büyük etkisi Mayıs ayının dokuzu, onu, on biri, yani bu gelecek önümüzdeki hafta etkisini yavaş yavaş göstermeye başlar.
İkinci önemli etkisini e, Ağustos ayında gösterecek. Şimdi Ağustos ayı çok kritik bir ay çünkü ay tutulmasının ilk üç aylık e, karesini alacak e, Aslan döngüsünde ve Ağustos ayı gerçekten hep birazdan bahsedeceğiz. Çok kritik bir ay olacak dünya ve Türkiye genel üzerinde. Ve peşine üçüncü döngüsünü de Ekim ayında tamamlayacak. Yani altı aylık döngüsünü, üçüncü hareketini de son karesini de Ekim ayında gerçekleştirerek tutulma altı aylık döngüsünü kapatacak. Güneş tutulmaları uzun vadede bir yıl, ay tutulmaları da bizim yaptığımız teknik hesaba göre altı aylık bir döngüde açığını kapatıyor. Yani tamamlıyor. Şimdi dediğim gibi ay tutuldu, hemen aynı gün bir enerji ya da bir etki görünmez ya da herhangi bir tepki ya da aynı anda bir enerji vermeyebilir. Verdiği de oluyor, vermediği de oluyor ama şimdi ilk etkisi dediğiniz gibi bu gelecek hafta, ondan sonraki hafta dokuz, on, on bir, on iki e, Mayıs'larda etkisini insanlar daha çok yoğun yaşayacak. Sonra Ağustos ayı ve en sonunda Ekim ayında bir, üç ve altı aylık döngülerde ay tutulmasının enerjisini görecekler. Şimdi evet, ay tutulmaları duygu ve düşünceleri anlatıyor. Hayatın önemli noktalarını anlatıyor. Bu ay tutulması biz izlerken bir hayli ürktük. Neden ürktük? Ee, El Ganubi sabit yıldızının, Ganubi sabit yıldızının tam üstündeydi. Ganubi sabit yıldızları on dört derece on beş derece aralarında e, Libra'ya doğru kaydı biraz. Şimdi yani insanların ilahi adalet sınavlarını anlatacak. İnsanlar bu altı aylık döngüde ilahi adaletlerin üç altı aylık döngüde gerçekleşeceğini görecekler. Libra orada teraziyi anlatıyor. Teraziye doğru döngü kaydı. Tutulma Libra takım yıldızının eksenine girdiği için terazi adalettir, adaletli e, durumu gösterir, ilahi adaleti anlatır. El Ganubi de tabii ki Zubel El Ganubi de kesinlikle ilahi adaleti gerçekleştirecek. Şimdi herkesin haritasında, herkesin hayatında, ülkelerin hayatında, dünyanın haritasında, hepimizin yaşamında bu e, ilahi adalet kavramları bir, üç ve altı aylık döngüde kendini gösterir. Hep beraber bunu yaşayacağız, göreceğiz. Evet, e, şimdi ben Türkiye için e, ya da dünya için ya da insanlık için neler getireceğini bu seçim öncesi, on dört Mayıs öncesi bir hafta kaldı. E, haftaya bugün de bu saatlerde Türkiye'deki seçimler noktalanmış oluyor ve Türkiye'deki seçim sonuçları üç aşağı beş yukarı ortaya çıkmış oluyor. Haftaya bugün e, yorgan gitti, kavga bitti oluyor. Acaba bitecek mi? Acaba kavga bitiyor mu? Yani bunun işin espri kısmı tabii. Seçimler acaba sonuçlanıyor mu? Ee, gerçekten on dört Mayıs net bir sonuç verecek mi? Bunu haftaya seçim sonucunda herkes bu saatlerde görmüş olacak.
Fakat seçimin sonrasını ben bugün biraz daha konuşmak istiyorum. Seçimi de konuşacağız. Bu, gel bu hafta biraz stresli bir hafta, dikkat isteyen bir hafta. Seçimin sonucunu da konuşacağız. Bu konuda da gelebilecek tüm soruları alacağız. Şimdi biz bütün sorulara hazırlıklı çalıştık. Yani bütün haritaları açtık, çalıştık. Fakat e, söyleyeceğim çok önemli noktalar var. Eğer Türkiye'de böyle bir hafta kala seçim böyle sakin, huzurlu, iyi niyetle geçiyorsa öpün başınıza koyun, çok güzel. İyi niyetle geçsin. İnsanlar kamplaşmasın. Türkiye'nin doğum haritası, dünyanın durumu, Türkiye'nin durumunu hep beraber göreceğiz, konuşacağız. İlk altı aylık döngüye bakacağız. Çok da iç açıcı bir şey yok yani, ekonomi sıkıntılı, hayat sıkıntılı, hayat pahalılığı devam ediyor. Her şey sıkıntı içinde. Yani seçimi bir taraf, yani biri kazandığı zaman hemen ertesi gün on beş Mayıs'ta güller, çiçekler falan açmıyor yani. Öyle bir şey gündeme gelmiyor. on dört Mayıs'ta markete gittiğiniz zaman fiyatlarını görüyorsanız on beş Mayıs'ta da gittiğinizde fiyatları çok daha aşağıda görmeyeceksiniz. Yani cebinize giren paranın önemi var. Cebinizdeki paranın değerine, e, efendim ekonominize, yaşamınıza öncelikle önem vermeniz gerektiğini, üretime geçen bir ülke olmak gerektiğini vurgulayalım. Türkiye üretmeli öncelikle. Seçimden önce Türkiye'nin üretmeye ihtiyacı var. E, doksan milyona yakın bir nüfusu var ve halkının üretmesi lazım, çalışması lazım, üreterek bir şeyler elde etmesi lazım. Topraklarına ekip biçmesi lazım. Şimdi bulunan doğalgaz ve petrol için çok seviniyoruz. Doğalgaz ve petrol yataklarını arat, daha çok araştırıp bulmak lazım. Daha yenilerine yeni şeyler katmak lazım. Enerjiyi iyi kullanmak lazım. Tasarruf yapmak lazım. Topraklarına, doğal olaylarına önem vermesi lazım. Türkiye eğitimine, sağlığına daha iyi bir check etmesi lazım, checking yapması lazım. Yani her şeyini bir güzelleştirmesi gereken bir dönemde uzay çağına hazırlanması lazım. Dijital kavramlara çok hızlı bir şekilde, bakın dijital paralar geliyor şimdi, çok yakında başlıyor. Yani o kadar yakın süreçler ki bugün sorularınız gelirse oradan e, Astro Dijital'den bahsedeceğim. E, sanal paralar geliyor, e, bir sürü olaylar var, uzay çağı teknolojisi, pat diye birden kendimizi uzay çağının içinde bulacağız. Ve girdik de aslında uzay çağının içine. Şimdi her şeye hazırlıklı olması gereken bir Türkiye o varken, olması gerekirken sokakta e, kısır çatışmaların içine, o kazandı, bu kazandı, A parti kazandı, B parti kazandı diye e, gereksiz e, Türk'ün Türk'e düşman olması yanlış bir şey. Kim kazanırsa da Allah, bak ne diyorum, ülke adına Allah ona yardım etsin. Kazanana Allah yardım etsin. Çünkü e, elinde bir deprem durumu var yani. Bir Türkiye'nin güneyi çökmüş, güney çökmüş, e, on bir il çökmüş. E, bunun ekonomik durumu var. E, ekonomik sıkıntılar var. Halkın e, alım gücü problemleri var. Enflasyon durumları var. Öncelikle vatandaş cebindeki paraya e, bakacak, yarın okula giden harçlık, e, harçlık verecek E, çocuğuna bakacak. İşte markete gittiği zaman cebindeki, pazara gittiği zaman cebindeki parasına bakıyor. Şimdi bunlar önemli olacak yani. Tamam, seçim tabii ki önemli. Biri Türkiye lider e, destekli bir ülke. Bir liderin gelmesini herkes talep. Yani bir lider gelsin istiyor taraflarınca. Tamam gelir ama önemli olan çözüm üretmek, bu sorunları çözmek ve enkaz almak yani. <laughs> Büyük bir enkaz var. Onu da ekonomik anlamda Ağustos'ta patlayan süreçlerde göreceğiz. Evet, e, hayırlı uğurlu olsun seçimler. Onun için birbirinize yani dalaşmaya, itişmeye, e, düşman kardeş ilan etmeye, sosyal medyalarda birbirlerine saldırmaya. Ya sen bu taraftarsın. Öyle bir şey oldu ki biz bile dışarıdayız Emrah Bey. Bir şey yazamıyoruz ya. Yazdığımız zaman hani kitlenmişler seçime, böyle kutuplaşmışlar. Çok sert bir kutuplaşma olmuş. Ya bakın biz Macron seçiminde ben çalıştım. E, danışmanlık yaptım. Macron'la e, Le Pen'in seçiminde iki tur, ikinci tura kaldılar. Ben orada mesela açıklama yaptığımda Le Pen taraftarları bana saldırmadı. Yani elli beş elli sekiz bandında Macron alacak dediğimde e, Le Pen taraftarları da kırk, kırk iki kırk iki bandında kaldı. Saldırmadılar. Yani medeni bir şekilde orada e, astroloğu da dinliyorlar. İşte yorum yapanı da dinliyorlar. Öngörü tekniğinde yapanı da dinliyorlar. Adamlar düşman kardeş olmuyorlar. Ya da seni işte beğenmediğin tarafı söyledin diyelim. Ama Türkiye'de öyle bir şeye kilitlenmiş ki insanlar. Öyle bir kutuplaşmış ki inanın e, sesimizi çıkaramıyoruz. Bir şey söyleyince ufacık bir şey yazıyor. Siz büyük değişim yazıyorsunuz. Aa işte var olan kişi gitti mi değişim dedi. Ya biz değişimi başka <laughs> manada yazdık kardeşim. Yani orada büyük değişim, dönüşüm e, uzay çağını anlatıyor, teknolojiyi anlatıyor. Dönüşüm çok önemli. Yeni bir anayasa geliyor Türkiye'de. Bakın Erdoğan da yoluna devam etse, Kılıçdaroğlu da kazansa ikili bir savaş var. Görünüyor. Yani gökyüzünde de bu tablo görünüyor. Ya Kılıçdaroğlu alacak ya Erdoğan alacak. Bu net yani. Şimdi her ikisi de kazansa iki bin yirmi dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi dört anayasasını çıkartacak. iki bin yirmi dört yeni anayasa yürürlüğe girecek ve halktan evet hayır oylamasına, referanduma girecek anayasa. Yeni bir anayasa Türkiye yapıyor. Türkiye kendini yeniliyor aslında. İnanın gökyüzünde şu an manyak bir gökyüzü var yani. E bu kadar manyak bir gökyüzünün yıldızların içinde, bu kadar kaotik bir yıldızların içinde yeryüzündeki insanlara yansıyor da bu enerji yansıyor. Süreçler çok ağır. Türkiye iki yıl zor bir döngüden geçecek Emrah Bey. Bakın iki bin yirmi üçteyiz. iki sene, iki bin yirmi beşe kadar, yirmi dörtte yeni anayasasını yapacak ama yirmi beşte yeni bir genç lider çıkıyor. Şimdi iki sene sonra Türkiye'nin zaten bir iki sene içinde kabukları değişiyor. Lider sirkülasyonu değişiyor. Demek ki bu seçimin kazananı yok bize göre. Evet biri kazanacak ama on dört Mayıs'taki kazanan çok fazla başta kalamıyor. Yani Gökyüzü bunu söylüyor. Biz öngörü olarak bulunduğumuzda kim kazanırsa kazansın, ben de girsem diyelim kazansam, demek ki benim orada ömrüm bir sene ya devam etmiyor. Yani iktidar gücüm devam etmiyor. Yani bu devam etmeyecek gözüküyor. Ee, Türkiye büyük bir değişim dönüşüm içinde, evet sancılı bir dönem, sancılı değişim yaşıyor ama kenetlenmeye ihtiyaç var, sevgiye ihtiyaç var. İnsanların birbirine ülkesi için ihtiyacı var. Ben her zaman söylüyorum, Orta Doğu'da Türkiye bir dengedir. Türkiye yoksa herkesin hayatı tehlikededir. Bütün bakın biz bu Kıbrıs Adası da tehlikededir. Rumlar da tehlikededir. Araplar da tehlikededir. Türkiye varsa herkes garantidedir, rahattır. İnsanlar önce bunu anlaması lazım. Dışarıdan bakan göz olarak söylüyorum. Bunu anlaması lazım insanlar. Türkiye bir tampon devlettir. Çok büyük bir güçlü devlettir. Türkiye'nin varlığı bile yeter orada. Yani biz Türk soydaş olarak söylemiyoruz bunu. Türkiye'nin varlığı bile yeterlidir. Kim başında olursa olsun Türkiye'ye hiçbir şey olmaz. Türkiye güçlü bir devlettir. Başında kim olursa olsun gerçekten o gücünü, o şeyini, asaletini korur. Korumalıdır da.